Merhaba arkadaşlar. Size Smart Roadster ve Fortwo'nun filtresi nasıl değişecek, hava filtresi, onu açıklamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şu döşemeyi kaldırıyoruz arkadaşlar. Şuradaki motor kaputumuzu çıkarıyoruz. Bunu dışarı aldıktan sonra güvenli bir yere. Şimdi 4 tane kopçamız var burada. Bu dördünü çıkarmamız gerekiyor. Şöyle dördünü çıkarmamız gerekiyor. Bunu çıkardıktan sonra arkadaşlar şunu çıkarıp kelepçelere düşürmeden şuradaki mekanizmayı araca doğru, aracın ön tarafına doğru ittirmemiz gerekiyor. Şuradan tutup ittirdiğiniz zaman arkadaşlar şöyle filtreyi geri çektiğiniz zaman diğer elinizle filtreniz geliyor. Etrafı kirlenmiş, fazla tozumuz yok ama sık sık temizlerim gerçi ben. İçten dışa doğru hava vurduğum zamanlar çok olmuştur. Şimdi yeni filtrelerimizi size tanıtayım arkadaşlar. Üzerine çıkan MAN 1036 Taksim 2 filtresi arkadaşlar. Etrafı elyaflı. Daha önce Hengst filtre kullanmıştım. E386L diye bir dışında elyaf olmayan filtre kullandım. Bir de arkadaşlar şöyle bir filtremiz var. Şu anda takacağım filtre. Bu da yine Hengst'in filtresi. E573L diye geçiyor arkadaşlar. Bunun da etrafı elyaflı. Manda da elyaf var. Ancak Hengst'in bu E386L dediğimiz üründe etrafında elyaf yok. Bu ürünü takacağız. Bu ürünü takmak için yine aracımıza gidiyoruz arkadaşlar. Önce ön tarafı arka tarafına yerleştirdikten sonra düzgün bir şekilde şu mekanizmayı tekrar yerine tutturacağız. Bunu sıktıktan sonra, tam olarak yerine tutturduktan sonra sıkıca kavraması gerekiyor. Çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oturmuş oluyor yerine. Daha sonra tekrar yeniden kapağımızı kapatıp kopyalara düşürmeden arkadaşlar yerine takmanız iyi olur. Kapak hava almasın. Hava alırsa süzmeden direkt manifolda hava almış olur. Ara sıra bunu çıkarıp bir hava vurabilirsiniz. Temizleyip kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.